Topuk kısmı için şöyle bir şey yapacağız. Şimdilik bir süreliğine şu ön şişimdeki kısmı askıya alacağım. Sadece arka şişimde belli bir miktar kadar öreceğim. Onun için şöyle ön şişi artık buradan misinaya geçiriyorum ilmeklerimi. Arka şişte benim ördüğüm ilmek sayısında ördüyseniz arka şişteki kısmı 26 sıra ben ördüm. 26 sıra boyunca bu kısmı ters kısımda ters, düz kısımda da düz olmak üzere örüyoruz. Şöyle yapıyoruz bakın. Dediğim gibi ön şişteki ilmeklerimi misinaya geçirdim. Bakın ilkini örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz ilmeklerimizi. Evet, geçtim şimdi düz kısma. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğerlerini bu şekilde düz olarak örüyorum. Yine şişimi çeviriyorum. Ters kısımda ters olarak örmeye devam ediyorum. Herhalde daha fazla anlatmama gerek yok bu kısmı. Bu kısımda 26 sıra boyunca düz olarak öreceğiz. Yani ters kısımda ters, düz kısımda düz olarak öreceğiz. Ondan sonra topuğun diğer kısmını anlatmaya başlayacağız. Evet, 26 sıra boyunca öreceğiz demiştik. Ben video anlatımı için ördüğümden dolayı bir miktar kadar ördüm. Sizler şimdi 26 sıra burayı ördükten sonra 13 ilmek şuradan sayıyorsunuz. 13 ilmek de buradan sayıyorsunuz. Toplamda ortada da 7 ilmek kalması lazım. 33 ilmekle başlayanlar için söylüyorum bunu. Hani farklı bir iplikle başlayıp, kalın bir iplikle başlayıp daha az bir ilmek sayısıyla başladıysanız o zaman farklı onu ayarlamanız gerekiyor. Şimdi Dediğimiz gibi şuradan 13 ilmek sayıyorsunuz. Benim ilmek sayım az olduğu için ben daha az bir miktarda burada sayacağım. Burası sizin 13 olacak. 13 ilmek sonrasında şuraya bir ilmek belirleyici takacaksınız. Evet, buraya bir ilmek belirleyici takıyoruz. Arada 7 ilmek olması gerekiyor sizin. Yani 13 ilmek de şurada olması gerekiyor. 13 ilmek sonrasında yine buraya bir ilmek belirleyici geçiriyorsunuz. Dediğimiz gibi arada da 7 ilmeğiniz kalmış olacak. Sonra şöyle yapıyoruz. Yine bakın bu kısmı örmeye devam ediyoruz. Şöyle ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar ters kısımda olduğum için ters kısımda örüyorum. Devam ediyorum. İlmek belirleyiciyi geçiyorum. İlk ilmek belirleyicimi geçtim. İkinci ilmek belirleyicimin olduğu yere geliyorum. Buraya geldiğimde evet ilmek belirleyicinin olduğu yere geliyorum. İlmek belirleyicinin öncesindeki ilmeği örmüyorum ve ilmek belirleyicimi buradan çıkartıyorum. Bakın ilmek belirleyicinin bir öncesindeki ilmeği örmedim. Bir öncesi ve bir sonrasındaki ilmeği ne yaptım? Şu şekilde kesiyorum. Evet, bu şekilde kestim. Bir tane de fazladan örüyorum. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönüyoruz. Buradaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine ilmek belirleyiciden bir önceki ilmeğe kadar örüyorum. Evet, bir öncekine geldim. Onu şu şekilde yönünü değiştirerek aldım. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum. Belirleyiciden bir sonrakini de yine yönünü değiştirerek alıyorum. Arka kısımlarından sola doğru kesiyorum ve bir tane daha fazladan örüyorum. Geri döndüm. Örmeden aldım.
Örüyorum. Nereye kadar? Şurada bir boşluk göreceğim. O boşluğa gelene kadar örüyorum. Evet, bakın boşluğa geldim. Şu iki ilmek arasında boşluk var. Arasında boşluk olan o iki ilmeği birlikte yine bu şekilde örüyorum. Ve bir tane fazladan yine örüyorum. Döndüm. Yine örmeden aldım bu ilmeğimi. Bu şekilde yine boşluğu görene kadar öreceğim. Zaten çok rahatlıkla gözüküyor boşluk. Bakın şurada. Bunu zaten yönü değiştirerek ördüğüm için bu şekilde alıp şunun yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte ördüm. Bir tane yine fazladan ördüm. Geldim, yine dönüyorum. Yine aynı şekilde boşluğu görene kadar örmeye devam ediyorum. Evet, geldim yine. Bir tane fazladan ördüm. Döndüm. Bu kısmı sonuna kadar göstereceğim.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi bütün ilmeklerimizi bitirdik. Buradan böyle bu şekilde gelmiştik. Burada bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi şurada topuğun o çıkıntısı oluştu. Şimdi diğer aşamada yapmam gereken şey şurada örmediğim ilmeklerimi tek tek çıkartarak daha sonra bayağı bir fazla ilmeğimiz oluşacak. Onları da şu kısımda kesmeye başlayacağız. Kese kese tekrar aynı ilmek sayısına, yani 33 ilmeğime geldiğim zaman tekrar çorabı eski formuna döndüreceğiz. Şimdi topuktan ayağa geçme kısmındayız. Topuktan ayağa geçerken şurada bakın örmediğimiz ilmeklerimiz vardı. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi şimdi tek tek oradan ilmekler çıkartacağız. Ve daha sonra buradaki ilmekleri de tek tek keserek topuğu hem oluşturup hem de çorabı eski formuna geri döndüreceğiz. İlmek sayımızı tekrar 33'e getireceğiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz bakın şu kısımlara şöyle göstereyim. Şu kısımlardan tek tek ilmekler çıkartacağız. Onu da şöyle yapıyorum ben. İsterseniz zorlanırsanız siz tığ kullanabilirsiniz. Şöyle şu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şurada bir tane daha var. 9 ilmek, toplamda 9 ilmek çıkardım buradan. Şimdi bir de şuradan şuraya geçiş kısmında boşluk olmaması için, şurada bir bozukluk olmaması için ben şöyle bir şey yapıyorum. Şu ikisini, şurada olan şu ilmekleri şöyle diğer şişime geçiriyorum.
Evet, diğer şişime geçirdim. Şöyle arka kısımlarından örüyorum. Yani toplamda ben burada 10 ilmek çıkardım. Ama siz tabii ki benim yaptığım ilmek sayısında, yani 33 ilmekle başladığınız için bu çorapta, bu boyutta yaptığınız için sizin toplamda 14 tane falan ilmek çıkartıp şurayla birlikte de 15 olması lazım. Yani benim sayımla aynı olmayacak. Sadece gösterdiğim şekilde aynı şekilde çıkaracaksınız ilmekleri. Toplamda 14 ilmek artı 1 şeklinde olacak. Şu aradaki boşluk için ilmek kaldırmakta da sıkıntı yaşarsanız zaten ajurlu bir çorap olduğu için çok sıkıntı olmayacak. Onu yapmasanız da olabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın tekrar artık şu şişimdeki örme işlemine devam ediyorum. Şimdi şöyle demiştik. En son şuraya kadar örüyoruz demiştik. Şuraya kadar örüyoruz. Şuradan bir düz örmüştük. Geri kalan daha iki düzüm vardı. Ortada 3 düzüm geçiş düzüm vardı ya. Oradaki iki düzümü daha örmem gerekiyor. Şimdi onu örelim. Burada artık ön kısma geçiyorum. Tabii siz eğer çorabı daha kısa ördüyseniz nerede kaldıysanız, desenli kısımda nerede kaldıysanız oradan devam ediyorsunuz. Şimdi desenli kısmı ördük. Bu taraftan da ilmekler çıkaracağız ama onun öncesinde biraz önce yaptığım, şu tarafta yaptığım işlemi burada da yapacağım. Şuradan ilmekler kaldırıp şu aradaki boşluğu ben şu şekilde örüyorum. Şişe takmadan ördüm. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra şuradan ilmekler çıkarmaya başlıyorum. Bu arada şu desenli kısımdan ayırmak için şuraya bir tane de ilmek belirleyici takacağım. Bir tane örmüştüm. Orayı bu kısımdan ayırıyorum, ön kısımdan. Evet, şimdi şuradan ilmeklerimizi çıkaralım. 3 Evet, ilmeklerimi çıkardım. Burada da toplamda 10 ilmeğim oldu. Sizin de toplamda 14 ilmek çıkaracaksınız. Bir tane de şu aradakiyle birlikte 15 olması gerekiyor. Şimdi şöyle yapacağım. Yine aynı örüyormuş gibi, normal örüyor gibi bu kısmı öreceğim. Düz olarak örüyorum. Topuk kısmındayız zaten. Aslında buradaki ilmekleri şöyle arka kısımdan örersek daha güzel olur. Boşluk kalmaz. Ben çok uğraşmadan göstereyim. Siz boşluk kalmaması için arka kısmından örün. Şöyle şu şekilde çapraz bir şekilde örün. Çünkü ben çorapta o şekilde ördüm. Evet, burayı da ördük. Şimdi şöyle alıyorum. Bu kısımda da yine motif kısmında düz yerdeyiz. 3 düzün bir tanesi kalmıştı. Birini biraz önce ördük. Yine düz kısımdayız. Düz bir şekilde örüyoruz. Farklı kısımdaysanız, aynı boyutta yapmadıysanız, nerede kaldıysanız oradan örüyorsunuz siz de.
Şimdi desenli kısmı ördük. Bu taraftan da ilmekler çıkaracağız ama onun öncesinde biraz önce yaptığım, şu tarafta yaptığım işlemi burada da yapacağım. Şuradan ilmekler kaldırıp şu aradaki boşluğu ben şu şekilde örüyorum. Şişe takmadan ördüm. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra şuradan ilmekler çıkarmaya başlıyorum. Bu arada şu desenli kısımdan ayırmak için şuraya bir tane de ilmek belirleyici takacağım. Bir tane örmüştüm. Orayı bu kısımdan ayırıyorum, ön kısımdan. Evet, şimdi şuradan ilmeklerimizi çıkaralım. 3. Evet, ilmeklerimi çıkardım. Burada da toplamda 10 ilmeğim oldu. Sizin de toplamda 14 ilmek çıkaracaksınız. Bir tane de şu aradakiyle birlikte 15 olması gerekiyor. Şimdi şöyle yapacağım. Yine aynı örüyormuş gibi, normal örüyor gibi bu kısmı öreceğim. Düz olarak örüyorum. Topuk kısmındayız zaten. Aslında buradaki ilmekleri şöyle arka kısımdan örersek daha güzel olur. Boşluk kalmaz. Ben çok uğraşmadan göstereyim. Siz boşluk kalmaması için arka kısmından örün. Şöyle şu şekilde çapraz bir şekilde örün.
Çünkü ben çorapta o şekilde ördüm. Evet, burayı da ördük. Şimdi şöyle alıyorum. Bu kısımda da yine motif kısmında düz yerdeyiz. 3 düzün bir tanesi kalmıştı. Birini biraz önce ördük. Yine düz kısımdayız. Düz bir şekilde örüyoruz. Farklı kısımdaysanız, aynı boyutta yapmadıysanız, nerede kaldıysanız oradan örüyorsunuz siz de. Evet, ön kısmı ördüm. İlmek belirleyicimi çıkartacağım. Şimdi şu kısmı ben arka kısma katacağım. Artık bu ikisini ayrı öreceğim. Bir tur bakın düz ördük. Şu kısmı da şimdi düz öreceğiz. Burayı tamamladıktan sonra kesmelere başlayacağım. Bu kısmı da düz bir şekilde örelim. Dediğim gibi yine çapraz burayı örerseniz daha iyi olur. Şöyle şuradan, şu kısımlarından. Ben deneme olarak ördüğüm için şu an fazla özenmiyorum. Evet, bu şekilde örüyoruz. Bu kısmı da bakın çıkardığım ilmeklerimi bu tarafta da örmüştüm. Şimdi burada da ördüm ilmeklerimi. Artık kesme sırama geldim. Nereye kadar ben şimdi düz öreceğim? Şurada bakın 3 ilmek kalana kadar, son topuktan çıkış kısmında 3 ilmeğim kalana kadar burayı düz bir şekilde örüyorum.
Evet, 3 ilmeğim kaldı. Şimdi bu 3 ilmeğimi şöyle şu ikisini düz şekilde örüyor gibi kesiyorum ve sonuncuyu da örüyorum. Şimdi topuktan çıkıştaki kesmemizi yaptık. Şimdi bizim iki tane kesmemiz olacak. Topuktan bu kısma geçerken bir de topuğa giriş yaparken. Buradakini yaptık. Şimdi buradakini yapacağız. Şimdi desenli kısımda şuradayım. 3 düzüm var. 3 düzüm var. Dolayıyorum, üstüne alıyorum, doluyorum, üstüne alıyorum, üstüne alıyorum, örüyorum, üstüne alıyorum, örüyorum. Sonra 2 düzüm var. Sağa kesme yapıyorum. Sola kesme yapıyorum. Şimdi bakın şu kısımdaki kesmeye geldim. Burada da ilk ilmeğimi öreceğim. İlk ilmeğimi öreceğim. Diğer ikisini yönlerini değiştirerek keseceğim. Ve düz bir şekilde örmeye devam edeceğim. Bu şekilde şimdi bu sefer kesme yapmadan bir tur geleceğiz. Daha sonra kesme yapacağız. Tekrar kesme yapmayacağız. Yani bir kesme yapıyoruz, bir yapmıyoruz. Bir yapıyoruz, bir yapmıyoruz. Bu şekilde kese kese şu arkadaki ilmeklerimi tekrar 33 ilmeğe indirene kadar öreceğiz. Sonra çorap zaten eski formuna geri gelmiş olacak. Bakın ne yapıyoruz?
Ön kısımda da motifte nerede kaldıysak orayı örüyoruz. Bakın arka kısım artık düz. Arka kısımda hiçbir şekilde artık motif örmeyeceğim. Zaten topuğu bitirdikten sonra da örmeyeceğim. Ön kısımda motifte nerede kaldıysam orayı öreceğim. Arka kısımda yine dediğimiz gibi kesmelerimizi yapacağız. 33 ilmeğe indirdiğimizde ise artık eski formunda ama yine arka kısımda düz, önde motif olarak örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde 33 ilmeğe gelene kadar bir kesip bir kesmeden örelim. Sonra tekrar buluşalım.